Olacak ve o bağlantılar sonrasında oradan canlı canlı haberleri almaya başlayacağız. on beş haber kuşağında da farklı haberlerimiz var. Onu da hemen bildirelim size. Lütfen e, ekranlarınızın başından ayrılmayın. Türkiye'de baro yapılarıyla ilgili değişiklik e, girişimiydi baro başkanlarını kızdıran ve bu yürüyüşe sevk eden. Çünkü müzakere imkanı ortadan tamamen kalkmıştı. Protesto için başlattıkları yürüyüş Ankara girişinde bekleyişte geçmişlerdi. Başkanlar geceyi az önce söylediğim gibi yağmurlar altında geçirdiler. Polis müdahalesi altında geçirdiler. Sabah saatlerinde Bilecik Barosu Başkan Vekili Hasan Şahin yaka paça gözaltına alındı. Türkiye Barolar Birliği Başkanı başkanların bulunduğu yere gelerek açıklama yaptı. Baro başkanları Feyzioğlu'nun bu açıklamasını sırtlarını dönerek protesto ettiler bu arada. elli sekiz baro yönetimi başkent Ankara'ya girişte Eskişehir yolunda bu olayları yaşadılar. Dün gece yarısından itibaren olay yerine sevk edilen ilave polis ve bariyerlerle adeta açık hava gözaltında e, geçirdiler. Açık havada ama gözaltında, abluk altına alındılar resmen. Polis baro başkanlarına yönelik tutumunu dün geceden itibaren daha da sertleştirdi. Ankara Büyükşehir Belediyesi tarafından baro yöneticilerine oturma eylemi yaptıkları noktada çadır, battaniye ve sandalye temin edilmesine de polis izin vermedi. Baro yöneticilerine sadece sıcak çorba dağıtılmasına müsaade etti. Başkanlar sabaha dek bekletildikleri noktada yağmur altında gerçekten de zor anlar yaşadılar. Orada bulunan muhabirlere de çok sert davranıldı, onu da söyleyelim. Sabah saatlerinde ise bölgedeki polis sayısı artırıldı. Basın mensuplarıyla baro yöneticileri arasına da ilave bariyerler çekildi. Sabah saatlerinde ihtiyaçlarını karşılamak için çember içindeki alandan ayrılan Bilecik Barosu'nu eylemde temsil eden Başkan Yardımcısı Hasan Şahin'in yeniden diğer avukatların yanına dönmesine de izin verilmedi. E, alan yeniden dönmek isteyen Şahin'e polis sert, sert şekilde müdahale etti ve yere yatırarak gözaltına aldı. Gönderdiği malzemeler alana alınmayan Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mansur Yavaş, Ankara'da eyleme devam eden baro başkanlarını ziyaret etti. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener grup toplantısı sonrasında baro başkanlarını ziyaret etti ve dayanışma duygularını ifade etti. Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu da baro başkanlarının bulunduğu yere geldi. Açıklamalarda bulundu. Ancak baro başkanları Feyzioğlu'nun açıklamalarını protesto ettiler. Sırtlarını dönerek protesto ettiler ve Feyzioğlu'nun istifasına yönelik de çeşitli sloganların atıldığını da söyleyebiliriz. İstifa et Metin Feyzioğlu, bunların sorumlusu sensin, sana rağmen baroları böldürmeyeceğiz e, tepkisini gösterdi. Baro başkanları Metin Feyzioğlu da bu tepkiler üzerine avukatlarla tartıştı. Sonra da Alanı terk etmek zorunda kaldı. Bu gördüğünüz görüntüler dün akşamdan kalan görüntüler. Gerçekten de içler acısı. Her seksen ilin, altmış beş ilin ya da e, baro başkanlarına, en önemli kurumların, e, kurumların arasında yer alan baroların başkanlarına yapılan bu eziyete ne gerek vardı? Bu sabah ya da az önce o izni verdikten sonra ve de Anıtkabir'e gitmelerine izin verildikten sonra. Şimdi Tele bir editörü Ömer Ödemiş orada, olay yerinde, daha doğrusu Anıtkabir'e gitmişlerdi, o orada. Ee, şimdi ona bağlanalım. Yanında da Hatay Barosu Başkanı Avukat Ekrem Dönmez olacak. Ömer Ödemiş merhabalar.
Merhabalar, iyi yayınlar Reyna.
Çok teşekkürler. Hemen sözü sana bırakalım sevgili Ömer. Ee, misafirinle, konuğunla birlikte durumu değerlendir.
Evet, dört gün önce altmış beş Baro Başkanı'nın kendi illerinden başladıkları savunma yürüyüşü Ankara girişinde durdurulmuş ve iki gündür e, yağmura ve yoğun sıcağa e, karşın gelmişlerdi. Bugün e, bir e, uzlaşı sağlanarak belli bir süreyi e, yürüyerek e, geçirmeleri kaydıyla otobüslerle Anıtkabir'e gelişlerine izin verildi. Yanımızda Hatay Baro Başkanı Sayın Ekrem Dönmez var. Evet Ekrem Bey, uzun bir mücadele oldu. Ne diyeceksiniz sonuç açısından?
Önce, önce, önce e, Tele biri ayrı tutuyorum. Bütün medya mensuplarına, bizi izleyen e, dünden beri, ilk günden beri, daha öncesinde bu baroların e, yürüttüğü süreçte yanımızda olan e, bütün medya mensuplarına, televizyon kanallarına, gazetecilere, sizin gibi e, basın emekçilerine çok teşekkür ediyorum. E, sizin önünüzde de, huzurunuzda e, sizi temsilen, e, onların hepsini temsilen sizin önünüzde saygıyla eğiliyorum. Bu işin e, kamuoyuna yayılmasında, kamuoyunda e, ses olmasında e, gönül bağı kurdunuz. E, medya olmasaydı hiç görünür olmayacaktı bu. Gerçekten e, biz e, üç gündür yollardayız. Sonra dördüncü gün Ankara'ya geldik. Bir sembolik bir yürüme mesafesinden sonra Anıtkabir'e gelmeyi planlamıştık. Aynen bugün olduğu gibi. Ama bir gördük ki e, önümüze etten duvar örmüş polis ve o etten duvarı aşamadık biz. Mecburen yerimizde kaldık. Çünkü bunu istiyorlardı. Ve yirmi altı saat kadar süre boyunca da biz e, bulunduğumuz yerde e, abluka altına alınmış şekilde e, beklemek zorunda kaldık.
Şimdi gerçekten e, bu bu işte de e, gördünüz, siz de izlemeye çalıştınız bütün o süreçleri. Ankara'da dün saat onda e, sembolik bir yürüyüşten sonra buraya gelecektik. yirmi altı saat boyunca e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, nasıl bir akılla yürütüldüğünü, e, nasıl bir akılla yürütüldüğünü gördük, hepimiz gördük. Dolayısıyla E, aklın ortadan kalktığı zaman devletin ne halde olacağını biz gördük. E, devlet akılla yönetilir, ortak akılla yönetilir. E, devletin aklı ortadan kalktığında ne halde olduğumuzu hep beraber gördük. Dolayısıyla burada yapacağımız tek bir e, husus, bir tespit var. Devletin aklı şu an yirmi altı saat boyunca hiç yoktu. Kimler idare ediyordu bilinmez bir şekilde e, komaya girmişti ve çağırdık, devlet aklını çağırdık. E, nedendir bilinmez bu kadar e, gayrimeşru bir işi neden e, yaptılar? Akıl sır kim e, sorsanız akıl sır ermiyor. Şimdi kim yaptı bunu soruyoruz ben. E, sırayla soruyorum. Ankara Emniyet Müdürü mü? Orada bulunan emniyet amirleri mi? Ankara Valisi mi? Yoksa İçişleri Bakanı mı? Yoksa başka birisi mi? Bir emir verildi ve kanunsuz, tamamen barışçıl, anayasal hakkı olan, herkesin e, anayasal hakkı olan bu e, yürüyüşü e, üç gündür e, kırk iki ilin valisi iki bin dokuz yüz on bire göre serbest olan e, hakkı tanı, e, imkanlar e, dahilinde güvenlik de sağlayarak yürüttüler. Ankara ise başka bir hukukla yönetiliyor. Onu gördük. Ve devletin aklının nasıl iflas ettiğini gördük. Şimdi bu yakışır bir şey mi dünyada? Gündem olduk. Türkiye'de gündem olduk. altmış baroydu, kırk iki baroydu, altmış baro oldu, seksen baroya çıktı. Ve seksen baro bu görüntüde e, gerçekten baro başkanlarına yapılan haksızlığı net bir şekilde gördüler.
Ömer Ödemiş.
Kamuoyu gördü, yurttaşlarımız gördü, avukatlar e, gördü.
Ömer. Ömer duyuyor mu beni?
Evet Zeynel, buyurun.
E, sevgili Ömer, işte bir, bir sorum var.
Duyuyorum, duyuyorum Zeynel.
Kısa, kısa bir soru soracağım Sayın e, Dönmez'e. Şimdi e, Türkiye Barolar Başkanı Metin Feyzioğlu'nun e, Ankara girişinde e, o abluka altına alındığında Baro Başkanlığı'nın Anıtkabir'i ziyaret etmesi, ardından bugün de oraya gelip çeşitli protestolara uğraması nasıl karşıladı Sayın Başkan acaba bunu?
Tabii. Zeynel'ciğim ben, ben soracaktım, hemen şimdi soruya geliyorum. Ee, Metin Feyzioğlu'nun e, bugün oraya gelmesi konusunda bir tavır aldınız. Dün Anıtkabir'e gitmiş. E, ne diyorsunuz?
Metin Feyzioğlu'nu e, ya, Türkiye Barolar Birliği'nin bir başkanı var. Bu birlik başkanının avukatlık kanununda sayılan görevleri var. Görevleri belli. Birlik arasında dayanışmayı sağlamak ve birliğin sesi olmak. Şimdi birliğin sesi nasıl olacaksınız? Baroların çoğunluğunun sesi ne oluyorsa birliğin sesi o olmalı. Fakat ilginçtir. Bu belirli bir andan itibaren bu çoklu baro sistemi e, gündeme geldiğinden beri, nispi temsil, delege sistemi geldiğinden beri, hatta çok önceden beri Türkiye Barolar Birliği bu konuda susuyor. Türkiye Barolar Birliği bu konuda tek yorum yapmıyor. Bu yönetim kurulu Türkiye Barolar Birliği'nin kendisine aykırı bir e, karar alıyor ve açıklama yapıyor. Buna rağmen kendisi açıklama yapmıyor. En son kıyameti koparan olgu bir televizyona kaldırana çıkıp e, yürüyen baro başkanlarını terörize etmekle, yaptıklarını aşağılamakla ve e, etkisizleştirmekle beraber içe, e, anlamlar içeren bir yayına katıldı. Bu bir e, barolar başkanları arasında bir infial yarattı. Birlik başkanının kanunda tanımlanan görevlerini aştı. kırk iki baro başkanı üç gündür bir emek veriyor, şunu söyledik. Ya destek olma ama gölge etme. Bugün Türkiye Barolar Birliği Başkanı üç gündür, dört gündür var olan bir emekte bu emeği e, hem aşağılamışken birden bir baktık. E, dün e, biz eylemde e, önümüz e, polis e, barikatıyla kesilmişken kendi e, Anıtkabir'de kutlama yapıyor. Bunu görüntü e, e, olarak servis ediyor kendi hesabından. E, barolar arasında bir bölünmüşlük görüntüsü vermeye çalışıyor. Bakın bütün barolar orada yok mesajı vermeye çalışıyor.
Bugün sizce niye geldi?
Ama baroları da ve kamuoyunu aldatıyor. E, bize e, şunu söyleyeyim size, ne Adalet Bakanlığı'ndan, ne devletin hiçbir erkanından, ne de e, mecliste grubu bulunan AK Parti'den ki diğer randevuları biz aldık. E, hiçbir yerden bir randevu talebi gelmedi. Devlete de şu an kamuoyuna yalan söyleniyor. Gel çağırdık başkanları, kendi de Türkiye Barolar Birliği de yalan söylüyor. Çağırdık başkanları diyor. E, sadece otuz baro geldi. İşin içeriğini söyleyeyim.
Metin Feyzioğlu Adalet Bakanlığı'na ikişer kişi gidelim teklifi yapan ve bizim itirazımızla diğer barolar başkanlarının, baro başkanlarının katılımıyla ancak e, oraya katılmamızı sağlayan bir kişidir. Ama Meclis Başkanlığı'nın, grupların ve e, Adalet Bakanlığı'nın bize hiçbir daveti yok.
Peki.
Bize resmi bir davet olduğunu bugün AK Parti yetkilileri de söyledi aynı şeyi. Yoktu. Dolayısıyla Metin Feyzioğlu şunu yaptı. Buradaki yürüyüşü e, gölgelemek istedi.
Bugün ne dedi size geldiğinde, bir şey dedi mi?
E, biz davet etmedik.
Kendisi geldi, ne dedi?
E, gelme dedikleri halde hatta e, birçok baromuz e, bu geleceğinden haberdar olduğunu bilen başkanlarımız gelme dediği halde geldi. Biz bunu öğrendik. Bizi temsil etmiyor artık. Hele bir canlı yayında bunu söyledikten sonra temsil etmiyor. Dolayısıyla biz de sırtımızı döndük.
Peki. Ömer Ödemiş.
Bizi temsil etmiyorsun mesajı verdik. Kamuoyunda da zaten açık, yeteri kadar açıklıkta göründü bu görüntüler.
Teşekkür ederim. Ee,
Evet Zeynep, e, Feyzioğlu'nun ziyaretine ilişkin de bilgi aldık.
çok teşekkürler.
E, diğer baro başkanlarımız şeydeler.
Sayın Başkan'a, evet.
E, buyurun.
on beş kuşağında belki başka baro başkanlarıyla buluşturma imkanı olursa bizi çok mutlu oluruz sevgili Ömer Ödemiş. Hatay Barosu Başkanı Avukat Ekrem Dönmez'e çok teşekkür ediyoruz. Ee, sağ olsun ve aslında e, geçmiş olsun diyorum çünkü dün akşamdan beri verdiği mücadelenin sonucuna ulaştı. Tabii ki kazanan kendileri oldu. En azından o direniş sonuçlanmış oldu olumlu bir şekilde. Çok teşekkür ediyoruz, sağ olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee,
Sevgili seyirciler, on beş haber kuşağında devam edeceğiz haberimize. Ömer Ödemiş'le de tekrar bağlantı kurmaya çalışacağız. Bu arada size hemen on dört haber kuşağını bitirmeden önce Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün şiddetli yağmur konusunda dün uyardığı İstanbul'daki yağmuru biraz gösterelim. Bazı noktalarda dolu yağışı e, oldukça etkili olmaya başladı. Sağanak ve dolu yağışı, e, öncesi siyah bulutlar tabii şehrin üzerini kapladı. Çatalca'da e, hortum oluştu. Görüntüleri arkadaşlarımız gösterebilirse Meteoroloji ve AKOM İstanbul'u etkili olacak olan E, şiddetli ve gök gürültülü yağmur konusunda dün uyarmıştı zaten. Yapılan uyarıların ardından da İstanbul'da özellikle Boğaz çevresinde bulunan ilçelerde sağanak etkili oldu. Sağanak dolayısıyla birçok yerde su birikintisi oluştu. Bazı noktalarda trafik durma noktasına geldi. Çatalca'da hortum oluşurken kentin bazı kesimlerinde de dolu yağışı etkili oldu. Vatandaşlar dolu yağışlarından araçlarına sığındılar. Gördüğünüz gibi hortum oldukça etkili ve ender gördüğümüz bir görüntü olarak bugün İstanbul semalarında Çatalca'ya yansımış durumda. Yağmur öncesi kentin üzerine gelen siyah bulutları da gördük. İstanbul Boğazı şiddetli yağmurun yarın da etkili olması bekleniyor. En azından Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün uyarısı bu yönde. Evet, şimdi hemen e, ara verelim. Saat on beş haber kuşağında yine buluşacağız.